Bütün halılarımı yıkadım arkadaşlar. Çok zevkli oluyor yıkaması. Bir yandan inşaat işi devam ediyor. Bir taraftan da ben halıları yıkıyorum arkadaşlar. Evim müsait olduğu için. Böyle bir alan yerim var. Burada yıkıyorum. Halıları önce ıslatıyorum. Sonra ilaçlıyorum, deterjanlıyorum. Arap sabunuyla yıkıyorum. Bir saat güneşte bekliyor. Sonra fırçalıyorum. Halıları yıkadım. Şimdi duruluyorum arkadaşlar.
Halıları buraya güneşe ıslattım. Arap sabunuyla iyicene fırçaladım arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şimdi halımı kıvırarak alttan altını, şu alt kısımlarını, şuraları fırçayla fırçalıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle alt kısımlarını da böyle fırçalıyorum. Evet, bu şekilde halıları yıkıyorum. Ters çevirip halıları tekrar yıkayacağım arkadaşlar. Bir de alt kısımlarını yıkayacağım.
Allah Allah Allah.
Treni
Babaanne.
Çektim.
Babaanne bak.
Ya hasta olursunuz da vallahi babanızdan bir sürü tutayım.